Nasdaq yüz endeksi olarak da bilinen bir borsa endeksidir. Nasdaq yüz endeksi, teknoloji, telekomünikasyon, biyoteknoloji, medya ve hizmet gibi sektörlerden oluşan Nasdaq borsasında işlem gören en büyük yüz şirketin performansını ölçer. otuz bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş tarihinde hesaplanmaya başlamıştır ve değiştirilmiş kapitalizasyon ağırlıklı bir endekstir. Nasdaq yüz endeksi, finansal servis şirketleri haricindeki hisse piyasasının durumunu yatırımcılara iyi bir referans sağlar. Endeksin bileşenleri arasında Apple, Microsoft, Amazon, Tesla, Google, Facebook, Netflix, Intel, Cisco, Adobe gibi dünyaca ünlü ve yenilikçi şirketler bulunur. Nasdaq yüz endeksi, A B D ekonomisinin ve küresel teknolojinin gelişimini yansıtan bir göstergedir. Nasdaq yüz endeksi, Nasdaq borsasının kapanış saatlerine göre günlük olarak güncellenir ve canlı grafiklerle takip edilebilir.